Evet dostlar, geldik. Bütün gün planladığımız ana. İmkanlar bu şekilde. Güzel bir göğüs antrenmanı yapmayı düşünüyorum. Biraz da belki omuz yaparım. Güzel bir antrenman olacak kesin. Ne çalıştığımız bir önemi yok. Yeter ki her gün yapalım. Hadi başlayalım.
Gençler, her zaman geç kalmayacağız. O spora gittiğiniz zaman aa bugün spor yapasım yok. Aa niye geldim ki buraya? Aa ne çalışacaktım acaba? Yok bugün terlemek istemiyorum. Yok bugün iyi beslenmedim. Yok bugün body'm gelmedi. Yok o olmadı. Yok bu şu olmadı dostlar. Her zaman bu ağırlığı bu kadar sağlıklı, bu kadar kendinize güvenerek kaldıramayacaksınız. Her zaman bu duygularla bu ağırlığın altına giremeyeceksiniz. Hayatı kaçırmayın. Duyguların sizi kontrol etmesine izin vermeyin. Her anın değerini bilin. Bismillahirrahmanirrahim.
I'm not afraid. Ya da biraz tane daha çıkartayım.
Sonra açıdan falan filan dersiniz. Şunu da şöyle az aşağı alalım. <laughs> Dostlar, bir tane kendime shake hazırlamıştım. Bunun içinde 150 gram kadar yulaf var. Yulaf neredeyse 24 saattir suyun içinde bekliyor dostlar. Şu anda tamamen aşağıya indirir indirmez kolay bir şekilde sindirilecek. Yani yulafa göre kolay bir şekilde sindirilecek. Videoda da gösterdim size. Arada bir bunu çalkaladım ben. İyice yumuşadıktan sonra arada bir çalkaladım ki iyice parçalansın, iyice kolay sindirilsin. Antrenman sonrasında hemen içmek için hazır olsun diye. Son bir kere daha yapalım. Dostlar, bu arada YouTube'da izlediğiniz her videoya, sadece benim videolarıma değil, YouTube'da izlediğiniz her videoya like atın. Bu videoların hepsinde emek var. O izlediğiniz bütün videolarda emek var dostlar.
Dostlar, son olarak şöyle bir öğünümü de size göstereyim. Balık var, haşlanmış balık. Sosum var, acı sos, ananas, sarımsak, bol bol yine buharda pirinç. Sahur zamanı.